Arkadaşlar merhabalar, ben haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Elime bir iPhone X geçirdim, dayanamadım, onda da PUBG oynadım. Bir bakacağız şimdi ayarlarına falan, nasıl oynattığına bakacağız arkadaşlar. Kısa bir video olacak, çok uzatmayacağım. iPhone X'te PUBG keyfi. iPhone'da biliyorsunuz GFX Tool falan yok arkadaşlar. Direkt hiçbir ayar yapamıyorsunuz. Şuradan direkt grafik ayarlarını göstereceğim. Yani zaten bir şey de yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bütün en iyi ayarlarda Ultra HD zaten yok, daha pek yakında diyor. Şuradan direkt training moduna bir gireceğim. Grafiklerini göstereceğim HDR ayarda. Muazzam arkadaşlar, çok güzel.
Oğlum bu telefonsa bizimkiler ne?
Bu <laughs> telefona da benzemiyor aslında da. Şuradan bir tane SKS alayım ya. Şuradan bir tane SKS alalım. SKS ile bir dürbün açalım şuraya. Şu kafasına da bir tane şey giydirek. Neyse, onu alamadık şuradan. Şuradan da bir 8x attıralım. Ayarlar çok akıcı arkadaşlar, çok güzel. Aha, adam tepeleyecekti bizi. Arkadaşlar bu zamana kadar oynadığım telefondan en iyisi benimkiydi. Mi 6'ydı. Hatta biraz önce 2K'da deneme yaptım arkadaşlar. 2K çözünürlükte çok akıcı bir şekilde oynattı. Ama tabii ki iPhone X'in havası başka, optimizasyonu başka. Kalite olarak çok çok üst düzey. Yusuf sen ne diyorsun?
Ekranını çok seviyorum bu telefonu.
10 numara abi, baksana ya. Bakmadan ateş edeyim ya.
Takılma yok.
Ek bir bilgi vermek isterim burada.
Kesinlikle çok iyi. Tabii.
Biliyorsunuz normalde video izlerken yan bölüm ve diğer bölümlerde boşluk oluyor. Netflix uygulamasında ekran aynı şu an oyundaki gibi tamamen kaplayabiliyor. Öyle bir durum var. Yani video izlerken ekranın tamamını kullanabiliyorsun.
Öyle mi?
Evet, Netflix'te. Şu an yeni güncelleme ile öyle bir özellik geldi. Ekrana çift tıklattığınızda tamamen ekranı kaplıyor.
Çok iyi abi. Ses olayı şuradan açılıyor değil mi bunun sesi?
Evet.
Peki ben bunu ateş edeyim, ses niye çıkmıyor? Şuradan bir dakika, oradan buradan ben açtım.
Şurada bir tık var. Tık var.
Ha şey, kilit tıkı, pardon. Evet, kilit tıkı açıkmış, iPhone'un klasik kilit tıkı.
Sessizde.
Şuradan bir AVM'nin de son sesine bakalım. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Yankıya bakın arkadaşlar, bak ateş ediyorum şimdi. Lan o nasıl bir ses ya. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. iPhone X'te PUBG keyfi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.